Kütüphaneye gidiyorum. Bugün benimle berabersiniz. Bir tık uykum var. O yüzden daha yakın bir yerden otobüse binmek varken yürüdüm ve tramvaya bineceğim. Ama birazcık da nefes nefese kaldım. Bir dakika durun, çöpümü atayım. Yürüyoruz, yürüyoruz, yürüyoruz. Neyse, gidince görüşürüz. Şimdi karşıdan karşıya geçeceğim çünkü. Ve güneş geliyor, kendimi göremiyorum. Hoşçakalın. Şöyle kütüphaneden gelince iki test. Söz sanatları çözdüm. Kütüphanede çok fazla çekemedim çünkü yanımda bilgisayarım yoktu. Telefondan konu anlatımı dinledim. Ona da zaten Mert Hoca'nın şu kitabından e, T Y T, kombinasyon, permütasyon ve binom aficionado testini çözdüm. Yani onu dinledim. Tarihten konu anlatımı dinledim burada. Ondan sonra eve geldim. Eve gelince de birazcık test çözdüm işte söz sanatlarından ve saatimiz bu. Şurada da kalemimi temizlemişim. <laughs> Böyle.
Ama şu an burası hava. Burada Selim. Birileri yüzmeye gidiyor. Evet, gidiyor. Selam arkadaşlar. Bugün ertesi gündeyiz. Tarihi bilmiyorum. Neyse yazarım zaten. Mustafa Selim'i yüzmeye bıraktım. Şimdi arkadaşımla buluşacağım. Oraya doğru gidiyorum. Eskişehir'in havası çok garip. Dün montla kalın kalın giyinirken bugün trench coat'layım. Çok sıcak. Neyse görüşürüz.
Ooh, I'm lonely this winter. I'm fulfilling the wish of the loving being. I don't know.
Günaydın. Bugün denemeye gidiyorum. Pazartesi günlerden ayın on ikisi olması lazım. Şimdi denemeye gidiyorum. Eve gidince görüşürüz. Selam arkadaşlar. Şimdi denemeden geldim. Size o videoyu çekerken bir rezil oldum. Ben ondan öncesinde gloss'umu falan sürdüm, tamam mı? Çünkü Mustafa Selim'i okula bırakacağım için hani gloss'umu sürmemiştim. Yanıma koymuştum. Duraktaki abla da dolmuşa binince dedim ki hazır kimse yok, hemen süreyim, videoyu da hani açayım. O sırada yandan biri gelmez mi? Allah'ım bir rezil oldum. Ama neyse tamam, zaten onlar beni tanımıyor, ben onları <laughs> tanımıyorum. Neyse sorun değil. Ondan sonra denemeye gittim. Deneme A Y T denemesiymiş ama ben bunu mesaj <laughs> sadece sınıfıma baktığım için o yüzden görmemiştim. Neyse A Y T denemesiymiş. Bunu da onuncu soruda <laughs> fark ettim. Hemen kodlamamı falan düzelttim. Sabahleyin çok aksilikliydi. Kodlamamı düzelttim A Y T diyeyim. Hmm. Yani konu eksiğim olduğu için A Y T'de o yüzden bir saat erken çıktım. E, matematikte zaten limit, türev, integral bilmiyorum. O üçünden gelen soruları yapamadım. Trigonometriyi daha yeni bitirdim. O yüzden her sorusunu yapamıyorum. Daha çalışmam gerek. Ortak konulardan olasılık, kombinasyon, e, temel kavramlardan da vardı. Bir de EBOB, EKOK vardı hani. E, onları yaptım. İnşallah doğru çıkar. Ondan sonra edebiyatta da hala eksiğim var. Daha divan edebiyatına yeni geçeceğim. Hani öyle. Öyleli eksik. <laughs> Öyleli bayağı eksik. Ama yine de e, Cumhuriyet döneminden falan zaten çok az soruyorlar. Denemede de Cumhuriyet dönemi yoktu diye hatırlıyorum. Divandan vardı sanatçılar. Zaten ben onuncu soruda divan sanatçılarını görünce A Y T olduğunu hani dank etti.
Ee, bu bu arada bir haftalık bir vlog. O yüzden e, çalıştığım anlar çok fazla değil de daha çok sözlü olarak çekiyorum sizlere. E, çünkü hem telefonun hafızası doluyor hem de bir haftalık videoyu editlerken hani e, çok fazla süre kaybedeceğim. O yüzden daha çok sözlü şeyleri çekiyorum ki hemen şık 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 güncelleme olarak izleyin bunu arada. <laughs> Olur mu? Bir de şey veriyorum, <laughs> emir veriyorum. Neyse yani yine çekiyorum çalıştığım anları da yani bu zamana kadar gördünüz mü görmediniz mi bilmiyorum. Hatırlamıyorum. E, çünkü daha editlemedim hani. O yüzden bundan sonrakilerde de görüp görmeyeceğinizi bilmediğim için o yüzden bir arada açıklayayım dedim. Ee, geçen hafta cuma günü yani iki gün önce, bugün pazartesi hatta üç gün önce yani. Ee, cuma günü çekmeye başladım. Pazar günü hiç çekmedim. Ve haftaya cumaya kadar çekeceğim. Yani bu hafta cumaya kadar. Çok saçma sapan konuştum. Neyse zaten videoda izleyeceksiniz, göreceksiniz. Ben kendime kahve yapmaya gidiyorum. Üstümü başımı çıkarmadan bir açılış yapayım dedim bu arada. Ee, kendime kahve yapacağım. Üstümü başımı da çıkarmayacağım. Çünkü Mustafa Selim'in okul saati geliyor. Onu alacağım. Ondan sonra Mustafa Selim'i aldıktan sonra da günümüzü başlatalım. Zaten başladı yani. Sınava gidip geldin Elif. Neyse tamam. Çok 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 konuştum. Kapatıyorum. Selam arkadaşlar. Bugün on dört, ay on üç. Durun çok gittim. on üç Şubat. Ee, dün sizinle denemeden geldikten sonra konuşmuştuk. Sonra çekmedim diye hatırlıyorum. Ee, dün T Y T Matematik'te fonksiyonlara kadar geldim ve fonksiyonlardan bir video izledim. Kaldı diğer altı video olması lazım. Yani altı A Y T'de en sevmediğim, nefret ettiğim bir konu ve A Y T'nin temelini oluşturuyor. Bu yüzden A Y T matematiği hiç sevmiyorum. <laughs> Neyse. E, fonksiyonlar da o şekilde oraya kadar geldim. Fonksiyonlara kadar geldim. Ee, sonra kitap alışverişi yaptım. Bir test kitabı alışveriş, okuma kitabı değil. Keşke okuma kitabı olsa ama maalesef. Ee, test kitabı alışverişi yaptım. Eğer video çektiğim gün boyunca gelirse, günler boyunca gelirse, yani cumartesi, cuma, cuma, cuma gününe kadar gelmiş olursa eğer kitap kargo, onları da gösteririm size. Ve bugün yine yeni bir günde yine beraberiz. Şu anda saat birazcık geçti. Bir dakika zil çalıyor. Genel olarak yani sürekli bir şey oldu ve çekemedim. Ee, şimdi de sırtım tutuldu. Normalde bugün kütüphaneye gidecektim ama e, sabahleyin kalkınca sırt ağrısıyla uyandım. O yüzden kütüphaneye gidemedim ve belim tutuldu galiba. Çünkü bayağı acıyor. O yüzden evde çalışacağım ve siz de benimle berabersiniz. Bana eşlik ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi o zaman çalışmaya başlayalım.
Ne içiyorsun?
Kahve.
Normal kahve mi, sütlü kahve?
Sütlü granül kahve.
Hadi.
Bundan mı istiyorsun?
İyi mi o?
Buna baktığın zaman.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it up, take it up. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it up, take it up.